Kilo verme sonrası gevşeyen ve sarkan yüz ve boyun için neler yapılabilir? Burada yaş, kaç kilo verildiği, yüzün ne kadar boşaldığı ve yüzün tabii ki spesifik anatomisi çok önem kazanıyor. Ama temel olarak orta ve ortanın biraz daha azı, yani otuz ila kırk kilo ve bunun birazcık daha azı verilmişse ve kişinin yüz anatomisinin yan profildeki ve ön profildeki E, proporsiyonel anatomisi yerindeyse, yani altın orana yakın bir oranı varsa, bu durumda mini yüz germe gibi küçük yüz germe müdahaleleriyle boyuna yönelik lazerler, J plazma gibi teknolojiler kullanarak veya bazen iple asma yöntemleri kullanılarak yağ enjeksiyonlarıyla, bazen çene ucu protezleriyle, çenesinin ucu geride olan ve boynunun derisi sarkmış kişilerde daha minik cerrahi müdahalelerle, kombine uygulamalarla toparlanabilir. Ama yaş burada önemli ve kaç kilo verildiği çok önemli. Yüzü çok fazla sarkmış kişilerde o zaman bizim klasik yüz germe tekniklerimizi uygulayarak hem deri fazlalıklarına yönelik hem de sarkmalara ve boyun kasının arasındaki açılmalara yönelik bir takım müdahaleler yapmak gerekebilir.